Son zamanlarda özellikle H D P üzerinde bir kapatma furyası tartışılıyor. Yani bir e, her gün televizyonlarda H D P'yi kapatılsın, H D P şunun için kapatılmalı, bunun için kapatılmalı diye yaygara kopartılıyor. Bunun organizasyonunu da hükümetin, iktidarın dışarıdan destekli yandaşı Doğu Perinçek yapıyor. Şimdi Doğu Perinçek kim? Solcular, sosyalistler Doğu Perinçek'in kim olduğunu iyi öğrenmişler, tespit etmişler ve bunu dışlamışlar, atmışlar. Şimdi kendisini gitmiş iktidarın yanında bir yere konumlandırmış ve her gün televizyonlarda yaygara kopartıyor. Kendisi benim İstanbul üçüncü bölgeden aldığım oy kadar Türkiye genelinden oy alamamış. Türkiye genelinden. Hepsi bu kadar. Yani bütün gücü şeyi de bu. Şimdi Perinçek gibiler, bu organizasyon ekibine katılanlar, bununla birlikte hareket edenler, hani mahallelerde kötü esnaflar vardır. Kıskançtır, fesattır, çekemezdir. Komşusunun yanındaki dükkanın kapanmasını ister. O esnafın kapatılmasını ister ki oradaki müşterilerin kendisine koşacağını düşünür. Kendisine geleceğini düşünür. Bunlar zannediyorlar ki H D P bir market, H D P'ye oy verenler de müşteri zannediyorlar. Yani H D P kapatılırsa oradaki müşteriler bize koşar zannediyorlar. Ya akıllanmadınız mı yani? Hala mı aklınız başına gelmedi? Yani H E P'i kapattınız, D E P'i kapattınız, ÖZDEP'i kapattınız, H D P'i kapattınız, D T P'yi kapattınız ve her kapattığınız süreçte de bu siyaset güçlenerek buraya geldi. Bakın burada üçüncü sırada oturuyor bu parti. Üçüncü sırada. Yani H D P'nin kapatılarak sıranızı yükselteceğini falan düşünüyorsanız boşuna hayal kuruyorsunuz. Ya da birileri buralara oturacağını zannediyorsa dışarıdan gazel okuyarak H D P'li bir milletvekilinin aldığı oyu bile alamayanlar H D P kapatılınca bu sıralara geleceklerini zannediyorlarsa hayal kuruyorlar. Onlar fesattır, kötü niyetlidir. Onların yaptıklarıyla H D P ve H D P siyaseti sadece güçlenir. Çünkü halk bunu çok iyi görüyor. Ve siz ne kadar iftira atarsanız, ne kadar yalan söylerseniz söyleyin, bunun karşılığını sandıkta alıyorsunuz.